Aynı cerrahi hastalık için ister açık ister laparoskopik yöntemle yapılsın, cerrahinin aşamaları birbirine benzerdir. Yani açık veya laparoskopik olsun, işlemin türüne göre yapılan diseksiyon, rezeksiyon ve rekonstrüksiyon işlemleri birbirine benzerdir. Ancak laparoskopik cerrahi bu işlemleri daha küçük kesilerden sağlamakta ve dokuları daha az travmatize ederek uygulamaktadır. Sonuçta bu hastalarda laparoskopik cerrahi işlem sonrası ağrı daha az olmakta, bağırsak fonksiyonları daha erken dönemde normale dönmekte, hastanede kalış süresi ve normal hayata dönüş süresi açık cerrahi oranla daha kısa olmaktadır. Ayrıca laparoskopik cerrahinin önemli avantajlarından bir tanesi adezyonların daha az olmasıdır. Açık cerrahide bildiğimiz gibi adezyon dediğimiz karın içi yapışıklıklar sıklıkla ameliyat sonrası dönemde karşımıza çıkabilecek bir problem iken laparoskopik cerrahide bu olasılık son derece azdır.